Bütün şiirleri sana yazmak isterdim. Gözlerini kipriklerinden kıskanmak isterdim. Adını ezberleyip yeryüzüne haykırmak isterdim. Bir hayal olmasaydın eğer, seninle her iki cihanda mutlu olmak isterdim. İsmin alnıma yazıldı diye şükretmek isterdim. Seni bütün dualarıma ortak etmek isterdim. Bir hayal olmasaydın eğer, hayalle gerçeği bir masalda buluşturmak isterdim. Kırk gün, kırk gece düğünlerini yapmak isterdim. Gökten düşen bütün elmaları toplayıp onları vermek isterdim. Masallar yalan olmasaydı eğer.